Hazır mıyız?
Hazırız tabii ki.
Hadi bakalım. Oradan yapma. Ayağı elini buraya al. O başka bir dağcılık iniş stili. Serbest iniş. Çocuklar dikkat edin. Evet. Bismillah.
Aa sen bize eskiden elimizi arkaya tutup
O başka bir iniş stili dedim ya.
öyle yapalım.
Güzel. Aynen. Şey yap. Aç biraz daha. Daha da açaraktan hızlandırabilirsin ama aşırı hızlandırma. Kontrol edemezsin. Evet. <laughs> Öyle zorlanırsın işte. Pense gibi sıkarsan daha rahat edersin. Evet, avucun içiyle çok güzel. Ben de öyle yapıyorum. Ağır olmamızla alakalı bir şey. Şu anda çünkü sen buradan çektikçe senin ağırlığın kilitliyor orayı.
Tamam.
Hadi bakalım. Aşağı biraz daha in. En son kayaya değdiğin noktada yarasa tutuşu dediğimiz bacak. Evet, işte bu. Gördün mü? Yavaş. Çok hızlanma. Orantısını kendin kur. Az önceki gibi. Evet. Evet. Çok güzel. Hadi bakalım. Ben çekiyorum seni. Merak etme. <laughs> Boşta mısın?
Emir gelsin Emir.
Boşta mısın?
Boştayım.
Sen in, çok yorulsun. Beline çok yük biner. Sen ağır insansın. Şimdi Emir. Hadi bakalım. Senin kuşamını... Dur dur dur. Ya, buraya gel. Yok yok yok. Tamam git. Bir babam bir insin aşağıya ya. Hadi bir in aşağıda senin çekimi kameranı bitirelim. Emir'i sonra indirelim.
Şimdi ben şu şey anlıyorum.
Babasından sonra Emir iniyor. Dizlerini kırma. Dizlerini kırma. Dizler sıkı. Çok az esnetebilirsin ama kırmayacaksın sakın.
Aşağı indikçe biraz aşağı alacaksınız.
Evet, değil, doğal bir parkur. İnebilirsin şimdi. O kayaya basabilirsin. Evet, şimdi kendini indir aşağıya. İple indir. İple indir. İpi indir. Sal ipi. Bir bak bakayım bir kamera alsın. Yolunda mı her şey?
Evet.
Tamam bakalım. Dizleri kırma. Biraz sola doğru gel. Sola doğru. Orası değil. Sola doğru geleceksin.
Kendi solu.
Ağaca yaklaşacaksın. Ben ona göre söylüyorum zaten. Ağaca yaklaş biraz daha. Evet. O parkurdan in. Evet.
Ben şimdi hangi parkurdan ineceğim?
İndir kendini aşağıya.
Babamın
Ayağını evet kayanın üstüne al. Sakın öyle boşa bırakma bir daha. Babası izliyor musun oğlunu?
Miray.
Nereye gitti? Gökhan orada mısın?
Orada orada.
İzliyor musun oğlunu?
O şu an
Oo çıkıyor da harika. Dur seni de çekelim.
o yukarı çıkmaya çalışıyor.
<laughs> Seni de çekiyorum şu anda. Ayağını çok aşağı indirme. Az önceki gibi. Bak o dizlik az önce olmasaydı dizin çok fena acıyabilirdi. Neden olduğunu neden? Poponu aşağı ver. Ayakların orada kalsın. Hani ayakların yukarıda kalsın. Sonra uygun bir pozisyona gelince ayaklarını yavaşça çekeceksin.
Yarasalar nasıl ters tutunuyor? Onun gibi olacaksın. Yarasa duruşu deriz ona. Tamam mı?
Ben öyle yapmıyorum.
Ama yapman gerekiyor.
Ben bir alttakine kadar uzatıyorum.
Hadi harikasın. Nasıl? Yolu yarıladın. Çok iyi. Hadi bakalım. Arada bir dinlen ha.
Murat bakma lütfen.
Sen söyle. Bu şekilde dersteler onlara zulüm gibi gelmiyor, zor gelmiyor.
Baba, bu ip kaç tane ipten yapılmış?
Ne?
İçinde ipler var. Esas bunun taşıyıcı ipleri içinde.
Tamam, bitti babacığım.
Burası koruyucu.
Şimdi bir kez de Murat yapıyor musun?
Bayağı iyi çıktınız beyefendi.
Kaydıramıyor.
Çıkacağım da ellerim yoruldu.
Yoruldun mu? Hadi bakalım. Göbeğini yukarı ver. Evet. Ayaklarından destek al ve karnını yukarı ver. Çekerken. Evet. Çok iyi. Harika.
Bravo.
Bir şöyle yap. Çok iyi. Artık buradan, artık ipine bırak kendini. İpine bırak kendini. Bırak elleri. Bırak. Şu anda iyi misin?
Evet.
Güvendin mi buraya?
Hı hı.
Ben güvenemedim.
<laughs> Güvenemedim. Bu ip burada.
<laughs> Hadi sen de at kendini arkaya.
Bu ip burada.
Hadi.
Hadi hadi.
Çok az aşağı in. Ben senden önce ineceğim. Sen şey yap.
Hızlı gitme tamam mı?
Ben senden önce ineceğim. Altında olacağım senin.
Murat.
Tamam mı?
Hadi İmran sen de aferin.
Böyle. Şimdi benim arkamdan bak birader. İkimiz de aynı halata bağlıyız. Yol arkadaşı olduk, tamam.
Oo, İmran hızlı hızlı gidiyor bile.
Ben artist artık.
İmran artist.
Ayakları kırma. Gel bakalım.
Evet. Aşağı bakma babacığım. Aşağı bakma. Karşıya doğru bak.
Buraya çok tutunma. Nasıl?
Aşağı değil, ileriye bakacaksın.
Korktun mu? Az korktun mu?
<laughs>
Cesurum ben.
Aferin oğluma benim. Yapar ya.
Cesurum ben. Söyle bakalım.
Ayaklar titriyor. <laughs>
Oraya kameraya karşı söyle.
Cesurum ben.
Harika.
Tamam.
Dizler kırılmasın.
Babacığım bak dizlerini kırma.
Dizler böyle.
Dizlerin dik olsun. He. Bak öyle, tamam mı?
Dizler dik. Bak benim gibi.
Dizlerini asla kırma.
Buraya benim ardımdan gel biraz daha.
Burası yarası.
Benim kucağıma doğru gel.
Evet.
Gel ve ayakların dik bir vaziyette.
Evet. Heh.
Parmak. Evet, biraz daha.
Evet evet evet, bırak kendini, bırak bırak bırak.
Şimdi indikçe ayaklarını hafif hafif aşağı alacaksın. İndikçe hafif hafif aşağı. Biraz daha otur. Otur biraz daha. Otur biraz daha. Otur. Otur. Gel şimdi takip et beni. Ayakların... Evet, yarasa duruşu burada. Biraz daha ayaklarını şimdi hiç kıpırdatmadan ipi indir. Popon aşağı insin. İnsin, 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 insin. İnsin, daha çok insin, daha çok insin. Daha çok yavaşça. Bak yaklaştın. Evet, biraz daha indir. Biraz daha. Şimdi zaten otomatik. Evet, indir ayaklarını aşağı şimdi. Bırak ayaklarını oradan. Ayaklarını bırak, tamamen bırak. Evet, iptesin. Şimdi in. Ağaçtaki gibi iniyorsun.
Ha, bundan sonra çok kolay.
Kafanı yaklaştırma. Kafanı biraz geriden tut. Saçın maçın dolaşmasın. Evet, indir şimdi. Sağ elini çok...
Nasıl Murat?
Eğlenceli.
Eğlenceli. <laughs>
Eğlenceli.
Ne yapıyorsunuz? Ne yapıyorsunuz? Ne arıyorsunuz orada? Hı? Toprak kaydı. Yapacak mısın?
Hayır, yapmayacak tabii ki.
Hadi bakalım. Benim ayağımın üstüne at ayağını. Benim ayağımın üstüne at. Evet. Çek kendini. Karnını da yukarı ver. Çekerken. Aslanım benim ya. Komando.
Vallahi helal olsun ha.
Sen devam et.
Hadi oğlum. Bravo be. Helal olsun lan. İşte ben de bu iple yapmam lazım.
Hadi bakalım. Babası gördün mü komandoyu?
Vallahi helal olsun, bravo.
Aslanım benim. Maşallah. Hadi kırma dizlerini. Dizlerini kırma.
Bir şey söyleyeyim mi? 2 sene sonra bunu Miray bile yapar ha.
Dizleri aç. Yapar.
Buradan yaptı mı?
Kameraya el salla.
Şimdi bunu normalde ben de yardım ederim ama bir kere edeceğim, daha etmeyeceğim bak bu.
Vallahi mı? Aferin be.
<laughs> Gördün mü? <laughs> Bu kırar yani. Böyle yapıştın mı?
Ve alışıyoruz.
Allah korusun.
3000 3000 ödüyoruz vallahi dolguya.
<laughs>
Baba ne olur çok hızlı.
İmren abi kamerayı düzgün tut. Nereye çekiyorsun?
<laughs> Hadi bakalım.
Sizi çekiyorum.
Hadi bakalım, hadi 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 hadi.
Hadi.
Bravo be oğluma
Hadi
Şöyle bir
be.
Murat, hadi.
Murat.
Hadi be.
Murat. Hadi bakalım. Elleri bırak. İki elleri de bırak.
Bir poz ver şuraya, bir poz ver.
Evet, bir poz.
<laughs> Annene ver.
Nereye çekiyorsun?